Merhaba, Gerçek Hikayeler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bin dokuz yüz yetmiş beş yılında temelleri atılan ve bugün herkes tarafından bilinen teknoloji şirketi Microsoft'un gerçek kuruluş hikayesini anlatacağım. Hadi başlayalım. Microsoft bin dokuz yüz yetmiş beş yılında üniversite öğrencisi olan Bill Gates ve Paul Allen tarafından kuruldu. İkili Seattle'daki özel bir lise olan Lakeside Lisesi'nde okurken tanışmışlardı. Lakeside Lisesi özel bir okul olduğundan öğrencilere sunulan imkanlar fazlaydı. Okulda bugün bildiğimiz daktiloların ilk atalarından olan Teletype Model otuz üç terminali ve General Electric firmasına ait bir bilgisayar bile vardı. Okulda bu bilgisayarı kullanma fırsatı bulan arkadaşlar bilgisayara karşı çok meraklılardı. Özellikle Bill Gates bilgisayarı programlamaya yarayan basit bir arayüz olan Basic işletim sistemine hayran kalmıştı. Okulda bilgisayar eğitimi almaya başlayan Bill Gates, kağıt ve kalemle oynanan bir oyun olan Tic-Tac-Toe oyununu bilgisayarlarda oynanabilir bir hale getirmek için ilk programını yazdı. Okuldaki arkadaşlarını oyunu oynatarak programın açık kısımlarını buldu, hem programı hem de kendisini geliştirdi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılına gelindiğinde ikili liseden mezun oldu. Paul Allen Washington Üniversitesi Bilgisayar Bilimleri bölümünü okumaya başladı. Bill Gates ise Harvard Üniversitesi'nde hukuk okumaya başladı. Ancak yan dal olarak bilgisayar bilimleri eğitimi de aldı. Bilgisayarlar ve programlama dilinde kendini geliştirmeye devam eden ikili bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Traf-O-Data programını yazdılar. Bu yazılım ile ikili karayollarından geçen araç sayılarını manuel değil, elektronik olarak kayıt altına alabiliyordu. Bu yazılım ile ham verileri işleyip trafik mühendislerine rapor hazırladılar. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Bill Gates, Popular Electronics dergisinin Ocak sayısında Micro Instrumentation and Telemetry Systems yani kısaltmasıyla M I T S şirketinin Altair sekiz bin sekiz yüz bilgisayarı tanıttığını gördü. Meksika'da bulunan şirket ile hemen iletişime geçen Gates, bu bilgisayar için işletim sistemi yapmak istediklerini söyledi. Şirket görüşmeyi kabul edince Allen ve Gates, Altair sekiz bin sekiz yüz bilgisayarı için Visual Basics programı kullanarak bir yazılım yazdılar. Ellerinde Altair bulunmadığı için yaptıkları yazılımın bu bilgisayarda çalışıp çalışmayacağını bilmiyorlardı. Fakat bir şekilde şansları yaver gitti ve vaat ettikleri gibi program çalıştı. Şirket yazılımı beğendi ve telif hakkını satın aldı. Meksika'dan dönen arkadaşlar karlı bir iş fırsatı yakaladıkları düşüncesiyle okullarını yarım bırakıp New Mexico'da başkanı Bill Gates ve yardımcı başkanı Paul Allen olacak şekilde Microsoft şirketini kurdular. Microsoft ismi Microcomputer ve Software yani mikro bilgisayar ve yazılım kelimelerinden türetilmiştir. Microsoft kurulduktan kısa bir süre sonra Fortran isimli ikinci programlama dilini yayınladı. Bunu bin dokuz yüz yetmiş sekizde COBOL izledi. Bu iki programlama dili de C P M için yani mikro bilgisayarları kontrol etmek için yazılmış programlardı. C P M, Kısaca rutin sistem görevleriyle ilgilenir ve çalıştırmakta olduğunuz diğer yazılımlar ile bilgisayar arasında bir bağlantı sağlamaya yarar. Microsoft'un yaptığı C P M işletim sistemi o zamanların bilgisayar üreticileri olan Cirrus, Zenith ve Sharp gibi bilgisayar üreticileri tarafından adapte edildi. Böylece Microsoft lider bir programlama dili sağlayıcısı konumuna geldi. Şirket ilk uluslararası bürosunu bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekizde Japonya'da açtı. bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuzda şirket sekiz çalışanı ve sahip olduğu bir milyon dolarlık sermayesi ile merkezini Washington'a taşıdı. bin dokuz yüz seksen yılında dünyanın en büyük bilişim şirketi olan I B M kendi bilgisayarlarını geliştirmeye başladı. Şirket bilgisayar için BASIC yorumlayıcısı yazması için Microsoft'a başvurdu. I B M'in temsilcileri ayrıca bir işletim sistemine ihtiyaç duyduklarını belirttiler. I B M temsilcisi Jack Sams, Gates ile bir sonraki toplantıda lisans sorunlarından bahsetti ve Microsoft'un bir işletim sistemi sağlayıp sağlayamayacağını sordu. Bunun üzerine Gates, Seattle Computer Products şirketinden elli bin dolar karşılığında diskli işletim sistemi olan DOS'u satın aldı. Microsoft kadrosuna DOS işletim sisteminin temeli olan Q DOS sistemini yazan Tim Peterson'ı da dahil ederek çok dar bir zamanda M S DOS işletim sistemini hazırladı ve bu sistem I B M için modifiye edildi. Bu anlaşmaya göre işletim sisteminin satış hakları sadece Microsoft'ta olacak, I B M bunu satamayacaktı. Sözleşmenin kendisi Microsoft'a yalnızca nispeten küçük bir ücret kazandırdı. Microsoft'un küçük bir işletmeden dünyanın önde gelen yazılım şirketine dönüşümünün kaynağı I B M'in işletim sistemini benimsemesinin Microsoft'a getirdiği prestijdi. Microsoft'un gelirleri adeta fırlamıştı. bin dokuz yüz seksen iki yılında Paul Allen'a bir kanser türü olan Hodgkin lenfoma teşhisi konuldu. Allen hastalığı sebebiyle Microsoft'tan ayrılmak zorunda kaldı. Fakat yönetim kurulunda halen bulunuyordu ve şirketin yüzde onluk hissesine sahipti. bin dokuz yüz seksen üç yılında Microsoft bir çeşit sözcük işlem programı olan Word bir nokta sıfırı piyasaya sürdü. Word mouse'da kullanılabiliyordu. Hem kalın hem de yatık şekilde yazı yazma imkanı veriyordu. Kullanıcılar tarafından karmaşık olduğu ileri sürüldü ve pek rağbet görmedi. Bu durum bin dokuz yüz seksen altıda değişti ve Microsoft en çok satılan ürünü olan Word üç nokta sıfırı piyasaya sürdü. Bu versiyon çok büyük başarı yakaladı. bin dokuz yüz seksen dört yılında piyasaya sürülen Macintosh bilgisayarlarının geliştirilmesi sırasında Microsoft ile Apple yakın bir şekilde çalıştı. Apple'ın Mac bilgisayarları dizayn olarak devrimsel nitelikteydi ve I B M'in yaptığı bilgisayarlardan farklı olarak komutlarla çalışmak yerine simgeler ve görsel grafiklerden oluşan bir arayüz özelliğine sahipti. Amatör kullanıcılar için programları öğrenmesi ve kullanmasını kolay bir hale getiriyordu. Daha sonraki süreçte Gates M S DOS üzerinde çalıştı ve kullanıcılar tarafından kolayca kullanılabilecek tamamen görsel bir yapıda olan arayüz geliştirmeye karar verdi.
Uzun uğraşlar sonunda bin dokuz yüz seksen beşte Windows hayal kırıklığı yaratarak görücüye çıktı. Sistem çok yavaştı ve sadece birkaç uygulamayı çalıştırabiliyordu. Bu sebeple piyasada çok ses getiremedi. Apple'ın Windows programını yaptığı için Microsoft'u dava ettiğini biliyor muydunuz? Apple, Windows ilk çıktığında tutulmasa bile kendi yazılımlarının kopyası olduğu iddiasıyla Microsoft'u mahkemeye verdi. doksanlı yılların sonuna kadar devam eden dava Microsoft'un lehine sonuçlandı ve Windows'un kopya bir işletim sistemi olmadığı kanıtlanmış oldu. İlk Windows'un başarısızlığı Microsoft'u yıldırmadı ve bu başarısızlığı piyasaya sürdüğü Excel bir nokta sıfır ile geride bıraktı. En yakın rakibi olan Lotus bir iki üçe karşı başarı sağladı. bin dokuz yüz seksen yedide çok iyi bir şekilde geliştirilen Windows iki nokta sıfır piyasaya sürüldü ve bir milyondan fazla kopya satıldı. Birçok program yazılım firması Windows için program yazmaya başladılar. bin dokuz yüz seksen dokuzda bir ilk olan Microsoft Office piyasaya sürüldü ve çok büyük satış rakamlarına ulaşarak pazarın hakimi oldu. Profesyonel versiyonu Word, Excel, PowerPoint, Access ve e-mail programlarını içeriyordu. bin dokuz yüz doksan yılında Microsoft bilgisayar üreticilerinin bir numaralı tedarikçisi haline geldi ve artık gelirlerinin büyük bir kısmı müşterilere satılan ürünlerden oluşuyordu. Serveti bir milyar dolara ulaşmıştı ve beş bin altı yüz çalışanı bulunuyordu. bin dokuz yüz doksan üçte içerik olarak pek çok yanlış bilgi içermesine rağmen Microsoft Encarta isimli ilk multimedya ansiklopediyi C D-ROM ortamında piyasaya sürdü. Bununla birlikte Microsoft ortak ağ kullanıcıları için on altı bit Windows N T'yi de görücüye çıkardı. Windows N T başlangıçta yine hayal kırıklığı yarattı. Fakat daha sonraki güncellemelerle N T üç nokta beş dramatik bir başarı kazandı. bin dokuz yüz doksan dört yılında en iyi işletim sistemi ödülünü aldı ve bir milyondan fazla kopya sattı. bin dokuz yüz doksan beş yılına gelindiğinde Windows doksan beş ismiyle otuz iki bit yeni versiyon işletim sistemini piyasaya sürdü. Bunu daha sonra Windows doksan sekiz, Windows iki bin ve Windows X P izledi. Microsoft artık tam anlamıyla bir devdi. on üç Ocak iki binde Bill Gates, C E O pozisyonunu eski bir üniversite arkadaşı ve bin dokuz yüz seksenden beri şirketin çalışanı olan Steve Ballmer'a devretti ve kendisi için baş yazılım mimarı olarak yeni bir pozisyon oluşturdu. iki bin bir yılında Microsoft, Sony'nin lider konumunda olduğu oyun konsolu sektörüne giriş yapmak için Xbox'ı tanıttı. Xbox oyun konsolu iki bin beş yılına kadar yirmi dört milyondan fazla kopya sattı. iki bin üç yılında Windows Server iki bin üç tanıtıldı ve Windows tarihinin en büyük başarılarından biri oldu. Bununla birlikte şirketin piyasa değeri yirmi sekiz nokta üç milyar dolar oldu. iki bin altı yılında ikinci nesil oyun konsolu olan Xbox üç yüz altmışın tanıtımı yapıldı ve piyasadaki rakipleri olan PlayStation ve Nintendo Switch'e rağmen iki bin on altı yılına kadar seksen dört milyondan fazla kopya sattı.
Xbox serilerinin piyasada tutmasıyla Microsoft, çeşitli donanımsal ve elektronik ürünler üretip satmaya başladı. Bunlardan en popülerleri Zune isimli dijital medya oynatıcısı, Natural Ergonomic Keyboard isimli kablolu klavye, IntelliMouse ve LifeCam isimli webcamlerdi. Microsoft servetini büyütürken Bill Gates, baş yazılım mimarı görevinden yirmi yedi Haziran iki bin sekizde emekli oldu. Ancak önemli projelerde şirkete danışmanlık yapmaya devam edeceğini duyurdu. iki bin on yılında Microsoft Phone'u tanıtan şirket, piyasada adından söz ettirmek ve akıllı telefon pazarından kar elde etmeye çalıştı. Ancak akıllı telefon endüstrisi patlama yaşarken Microsoft modern bir akıllı telefona işletim sistemi sağlama konusunda rakiplerine ayak uydurmakta zorlandı ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Apple destekli iOS ve Google destekli Android'in gerisinde kaldı. iki bin on üç yılında Microsoft, Nokia'ya ait olan bazı cihazların patentini yedi nokta iki milyar dolar karşılığında satın aldı. Bu satın almayla birlikte Nokia'nın otuz iki bin çalışanı da Microsoft tarafına geçti. Nokia ürettiği Lumia telefonlarında Nokia ibaresini kaldırdı ve telefonlar piyasaya Microsoft Lumia olarak sunuldu. Ancak iki bin on altı yılında Microsoft akıllı telefonlardan beklediği verimi alamadığı için Nokia'dan aldığı patentleri üç yüz elli milyon dolara Tayvanlı bir şirket olan Foxconn'a sattı. Microsoft iki bin on yılında yepyeni bir teknolojik ürün olan HoloLens'i tanıttı. Bu cihaz, Microsoft tarafından tanıtılan ilk nesil sanal gerçeklik oluşturan, başa takılabilen bir akıllı gözlüktür. HoloLens, Windows on işletim sistemi altında Windows Karma Gerçeklik Platformunu çalıştıran ilk bilgisayarlardan biri olmakta popülerlik kazandı. HoloLens'in V R gözlüklerden farkı, gözlük takılınca dış dünya ile bağlantının tamamen koparılmamasıdır. Bu teknoloji ile dış dünya ile bağlantı koparılmadan belirli bir yere odaklanarak ister görüntülü konuşma, ister bir program üzerinde üç boyutlu olarak çalışılabiliyor. dört Şubat iki bin on dörtte Steve Ballmer Microsoft'un C E O'luğundan istifa etti ve yerine daha önce Microsoft'un bulut ve kurumsal bölümünü yöneten Satya Nadella geçti. Aynı gün şirketin teknoloji danışmanı olan Bill Gates'in yerine John V. Thompson teknoloji danışmanı oldu. yirmi bir Ocak iki bin on beşte Microsoft ilk interaktif beyaz tahtalar olan Microsoft Surface Hub'ın piyasaya sürüldüğünü duyurdu. Bu ürün piyasaya bomba gibi düştü. Microsoft Haziran iki bin on altıda Microsoft Azure Information and Protection isimli bir projeyi duyurdu. Bu program ile dolandırıcılık ve hırsızlığa karşı kuruluşların verilerini sunucular ve cihazlar arasında hareket ederken korunmasına yardımcı olmayı amaçlamaktadır. Mart ayında şirket Office üç yüz altmış beş kullanıcılarının özel belgelerde küfür kullanmalarını sansürleyen yörüngelerde belirledi. Mayıs iki bin on sekizde Microsoft on yedi Amerikan İstihbarat Teşkilatı'yla ortaklık kurarak bulut tabanlı Azure hükümeti ve ortak kurumsal savunma altyapısı gözetim programını kurduğunu duyurdu. Daha sonra sırasıyla Windows Vista, Windows Server iki bin sekiz, Windows yedi, Windows sekiz ve son olarak Windows on piyasaya sürüldü. Günümüzde Microsoft'un piyasa değeri bir trilyon doları geçmiştir ve bünyesinde yüz on sekiz bin kişi çalıştırmaktadır. Aylık geliri ise doksan üç milyar dolardır. Tabii bunda Microsoft'un sahip olduğu iki yüzden fazla şirketin payı da büyüktür. Bu şirketlerin arasında en bilinen oyun firmalarından biri olan ZeniMax Media, sosyal medya platformu olan LinkedIn ve çevrim içi anlık görüşme imkanı sağlayan Skype gibi şirketler de bulunuyor. Günümüzde herkesin bildiği bir şirket konuma gelen Microsoft'un bu zamanlara nasıl geldiğini anlattığım videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Yepyeni gerçek hikayelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.